Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile.
Olmayacak düşlerin
peşinden koşmak bile.
Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile.
İçimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile.
Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana.
Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana.
Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana.
Her şey seninle güzel, duyduğum bu ses bile.
Her şey seninle güzel, bu yağmur, bu kar bile.
Her şey seninle güzel, bu yağmur, bu kar bile.
Yüzümdeki gözyaşının izleri onlar bile.
Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana.
Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana.
Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana.
Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana.